Evet, değerli Emlaktur Gayrimenkul takipçileri, şu anda ekranımızda görünen alan yirmi beşinci bölge birinci kısım. Malumunuz uzun bir zamandır e, buranın da inşaat çalışmaları devam ediyor. E, ikinci kısım teslim oldu. Birinci kısmın teslimiyle alakalı e, birçok soru geliyor bize. E, bizler de gördüğünüz gibi daha önce de yayınladığımız videolarda da e, site içerisindeki yol çalışmalarının e, tamamlanmak üzere olduğunu ve e, ana yol cadde, ikinci kısma bağlanan caddenin şu an gördüğünüz gibi çalışmaları devam ediyor. E, ve üst adadaki yine arayolların çalışmaları, parke taşları yeniden düzenleniyor, asfalt çalışmaları yapılıyor. E, buraların daha önce yolları yapılmıştı ama e, bir bozulma oldu yağmurlardan vesaire. E, o taşlar söküldü. Şu an tamamen e, asfalt e, kaplama yapılıyor. Bu çalışmalardan dolayı şu an için teslimatlar resmi anlamda bir tarih açıklanmadı ama biz Nisan ayı içerisinde artık birinci kısmın tesliminin başlamasını düşünüyoruz. Ee, bu noktada da daire sahiplerine muhtemelen mesajlar gelecektir. Birinci kısım, yirmi beşinci bölge birinci kısımla alakalı e, sizlere aktaracağımız bilgiler bunlar. E, biz yine dediğimiz gibi yirmi beşinci bölge ikinci kısımda ya da birinci kısımda daireleriniz varsa kiralık ya da satılık daireler, bunlarla alakalı e, her şekilde fiyat analizi yapmaya hazırız. Yerimiz zaten hemen yirmi dördüncü bölge Saat Kulesi'nin önünde. E, hemen şu aradan gördüğünüz e, binanın ön tarafındayız. yirmi dördüncü bölge malum çok yakın buraya. Ve burada e, dairelerinizin fiyatları, kiralama bedelleri, satış fiyatları ile alakalı bilgileri bizlerden alabilirsiniz. Emlaktur Gayrimenkul olarak başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.